Selam. Ee, ne yapıyoruz? Tabii ki de Eyes. Bitirdim. Yani hepsini değil de yani. Şu iki tane modumu bitirdim. Şimdi Charlie'yi oynayacağız. Garip. Bu ne lan? Aa, yüklemiyor. Yeni yeni uygun program indirdim. Yeni programın sayesinde artık e, ses don- donmaları falan yaşanmayacak. Hava giriyor gibi falan filan. Neyse başlayalım. Ya yükle ya. Allah iki saat yükleyemiyor. Şurada varmış direkt. Oyun bayağı iyi bu arada ya. Yani Granny kadar olmasa da bayağı iyi. At çıksana lan. Allah Allah. Ya bu al şunu. Çıkmıyor ya. Böyle gidiyoruz. Vallahi şeker mi şaka mı modunu oynayacağım bundan sonra. Köpeği oynayasım hiç yok. Yani bundan sonra derken yani sonraki bölümde. Ha şurada da varmış. İyi olabildiği kadar olsun da bari. O iki odada çık. Buralar ya. Burada yani. Siktir git ya. Hadi ya. Çalma çalma. Gitti mi? Gitti herhalde. Gelme bir daha. Burada da var. İyi. Var var. Ya ben ben ters yönden mi gittim? Daha demin delireceğim. Bura nere? En aşağı inmek istemiyorum.
Delireceğim ya. İyi ki binmek istemiyorum dedim ha. Git ya. Hala buradasın.
Evet.
Aynen burada. Ya git ya. Gitti. Vallahi hazır aşağıdayken aşağıyı bir gezelim. Aşağıda çok vakit geçiriyorlar çünkü. Geçiriyor çünkü. Geçiriyorlar ne alaka? Şifre bela mı oynuyoruz? Üf. ikide iki. Allah sekiz tane. Görme lütfen. Gelemiyordur umarım. Yanlışlıkla açtım. Yanlışlıkla açtım lan. Buradan da gidiş var ya. Üf, üf. Ne kadar olmuş? beş dakika olmuş daha. Ha, İnşallah şarj bitmez biz oynarken. Parlaklığını kısık yapacağım. Kısacağım yani. Bizim şeyin orada. Bu merdivenin yakınlarında. Git ya. Gitti bu.
Aa. Gelme daha bu videoyu editleyeceğim ya. Aman ne. Gerçi burada değil lan. Ben neden e, onu kaçırmaya çalıştım ki? Burada var mı? Var. Aslında bunlar... Aslında oyun o kadar da zor değil. Tabii e, söylemiyorum ya. Kabus modu da o kadar zor değil. Ama ben şu an normal girdim. Üf. İyi var. Üf, üç tane. Allah, içecek içmiyorum. İçmek istemiyorum. Burada da değil zaten. Buraya istediğimiz gibi dolaşalım. Ki altı tanenin de burada olması imkansız. Yani aşağıda ya da ortada biraz daha var. Buraya çıktı mesela. Ya git ya. Vallahi ortaya bir daha bir bakacağım. Kaçırdığımız yerler olabilir. İki tane kaldı. Yine buraya çıktı. Değil. Ya git ya. Aşağı iniyor, tamam. Lan ne zaman gideceğim?
Ya titriyor. Vallahi bunu içiyorum. Hmm. Kaç dakika olmuş? on. Hepsi aşağıda ya. Bu da aşağıda. Bir tane lazım. Bir tane. Bir taneden sonra bitiyor oyun ya. Üf üf. Sanırsam aşağıdasın kanki. Ya aa! Ölme hemen çıkma ya. Ya canlanacağım ya.
I kissed a girl and I liked it.
Şu bitsin, reklam bitsin geliyor.
Taste of
Geri geldi ya. Ben bu oyunu anasını söyleyeceğim ama. Kendimi zor tutacağım. Abi nerede şu bir ya? Bir tane ya, bir tane ya. Yeah. Üst katta, üst katta, üst katta, üst katta. Benim merdiveni bulmam lazım.
Hadi delireceğim. Merdiven nerede lan? Şuradan gidiyorduk sanki. Bitti. Bitti lan. Ya bir kere ölüp can, reklam Evet.
I have a pen. I have an apple.
Ya e, geldim, reklam girdi çünkü. Şey e, eğer bir kere öldür öldürdü. E, reklam izleyip doğmasaydım çok iyi olacaktı. Bir sonrakinde büyük ihtimal şeker mi şaka mı oynarım. Bilmiyorum. Ee, kaç dakika olmuş? on üç dakika olmuş. Neyse daha bunun yüklemesi var. Görüşürüz.